Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Suriye'deki gelişmeler üzerine S D G, P K K saflarında çok ciddi bir öfke var. Bu öfke kısmen Amerika Birleşik Devletleri'ne dayanıyor. Yani biz sizin için on yıldır savaşıyoruz. İşte IŞİD'e karşı ama tam en zor zamanda bizi Suriye'ye ve Türkiye'ye karşı zor durumda bıraktınız, ortada bıraktınız, bütün desteği çektiniz diye bir şey, yakınma var. Hatta o kadar ki mesela ünlü Kürt türkücü Şivan Perver böyle gözyaşları içinde Amerika'ya hani ne olur bir daha düşünün şu işi falan diye neredeyse yalvarıyor. Hakikaten çok tuhaf görüntüler, çok bir yandan trajik görüntüler, fakat hani daha bu işin başlangıcında belliydi böyle olacağı. Bakın şimdi son gelişmeyi de size vereyim. Dünkü gelişme şeydi, işte bu Irak'ta Irak'a nakledecekler IŞİD'çileri. Yani Suriye'de kamplarda bulunan IŞİD'çileri Irak'a naklediyorlar. Neden bunu yapıyor Amerika Birleşik Devletleri? Ben dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti grubu vardı. Orada Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le ayaküstü kısaca da olsa konuşabildim. Onun da Amerikan Savaş Bakanı Pete Hegseth'le bir e, telefon görüşmesi olmuştu. Orada şeyi tekrarlamış. Yani istiyorsanız oradaki IŞİD'çi kamplara biz komando tugayları gönderelim. E, hiçbir şey olmaz filan diye. Fakat Amerika Birleşik Devletleri anlaşılan bu durumun yani Irak'taki e, şeyi çok hassas dengeleri iyice bozacağını, üstelik bölgedeki diğer Arap ülkelerini, başta Suudi Arabistan ve İsrail ve İran, Arap ülkeleri dışında da bunları da çok rahatsız edeceğini düşünmüş olmalı. Ayrıca Suriye ordusu tam bir ordu değil daha. Yani e, Esad ordusundan devralınan güçler var, H T Ş güçleri var, e, Ahmet Şara'nın başkanlık ettiği, e, Arap aşiretleri var. Bunların intikam duyguları var şeye karşı, IŞİD'e karşı. Şimdi böyle Türkiye'de şöyle bir basma kalıp şey var. İşte cihatçılar, tekfirciler filan, şeriatçılar, neyse ne diyeceksiniz bir şey dendiği zaman yani hepsi bir diye. Halbuki H T Ş ile e, IŞİD can düşmanıydılar D A H, yani birbirleriyle de çatışıyorlardı. Hatta D A H liderinin yakalanmasında Ahmet Şara e, grubunun, H T Ş'nin verdiği istihbaratın da payı olduğu söyleniyordu e, bundan birkaç sene önce. Her neyse, şimdi burada demek ki Amerika Birleşik Devletleri bu iş olmayacak dedi ve yedi bin IŞİD'ciyi şeye taşıdı, taşıyacak. Bunu açıkladı Irak'a. E bu tabii bir yandan da P K K'nın elindeki en büyük ve kalan tek neredeyse kozu çıkarıyor. Çünkü özellikle Amerikan Kongresi nezdinde işte ne e, biz gidersek IŞİD tekrar e, serbest kalır. Amerika şimdi diyor ki yok arkadaş, serbest kalmaz, ben onları alacağım kendi hapishanelerime, Irak'ta ya da Irak hükümetinin hapishanelerinde onları saklayacağım. Şimdi şeyden sonra, yani bizim artık S D G ile müttefiklik ilişkimiz bittiden sonra aynı önemde bir ikinci adım daha atılıyor. Şimdi bu tabii P K K saflarında, S D G saflarında, hatta DEM Parti bünyesinden Bazı e, ses, çıkan seslerde hani Amerika'ya karşı büyük bir öfke, yani biz sizin için işte ne yaptık, siz ne yapıyorsunuz gibi böyle bir şey var. Ha bu arada o şeyin de bilgisini vereyim size. Ee, Öcalan mitingi ertelenmişti ya hava koşulları nedeniyle. Öcalan'a özgürlük mitingi yirmi beş Ocak'ta Diyarbakır Valiliği onu yasakladı. Onu yasakladı. Ee, bu Milliyetçi Hareket Partisi ile DEM Parti arasındaki şey de artıyor. Ee, gerilim de artıyor. Ee, hatta bunun işte e, dün Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la M H P lideri Devlet Bahçeli arasındaki görüşmede de ele alındığı bu son durumun bilgileri var. Suriye'deki durumun, bundan sonrası ne olacak, terörsüz Türkiye durumunun. O arada orada hani Bakanlar Kurulu'nda da değişiklik olabilir sözleri Ankara'da bugün dolaşıyor. Özellikle hani İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya görevden alınacak mı, yerine İstanbul Valisi Davut Gül mü atanacak filan, bu, bu şeyler dolaşıyor. Genel olarak tabii bu sözler sonunda gelip bir kişiye dayanıyor. Hani tek adam rejimi diye boşuna da denmiyor bir yandan. Bütün yürütme gücü çünkü Cumhurbaşkanı'nda işte sonunda o karar veriyor. Şu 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 bakanlar gitsin, yerine şunlar şunlar gelsin diye. Şimdi o, o ayrı bir parantez. Yani orada e, konuyu dağıtmayayım. Konuyu dağıtmayayım fakat şey geliyor. E, hakikaten bu hani Amerika'dan yakınma. Ama arkadaşlar bu ilk defa olmuyor ki. Ha bu arada ben sadece bu P K K ya da işte hani e, Suriye'deki Kürt oluşumuna Amerika'nın destek verip son anda en gerekli anda onlara göre çekmesinden bahsetmiyorum. İran, bir İran'ı düşünsenize. Yani İran'da tam gösteriler yükselmişken Mollalar rejimine karşı Trump ne dedi? Dayanın yiğitler, dökülün sokaklara, yardım geliyor, arkanızdayız dedi. Ne oldu? üç bin beş yüz kişi resmi rakamlara göre öldürüldü arkadaşlar. Çıt çıkıyor mu Amerika'dan şimdi? Çıkmıyor. Çünkü Amerika ben vurayım dedi. İsrail dedi ki ya vurma. E niye vurmayayım? E çünkü daha ben o İran'a saldırdığım zaman harcadığım füzeleri yerine koyamadım. Hani daha üretemedim o kadar. Ee, şey ama İran üretti. O bana atar. İşte benim e, şey demir kubbem e, delik deşik olur. Ben ona karşılık veremem. Ayrıca bunların işte her tarafta dünyada militanları var. Bunlar Yahudi avına çıkarlar filan. Amerika'da o zaman e peki arkadaş sen istemiştin zaten, ben de durdururum dedi. Ne oldu? Amerika'ya, İsrail'e güvenip bir de bir şah artığı oğlunu oraya güya kahraman gibi sürenler ne oldu? Ne oldu? Yani İran'da ortada. Sadece biz burada Suriye P K K işini yoğunlaşmayalım ama şunu size söylememe izin verin. Bakın şöyle bir kaba taslak çıkardım. Yani en büyükleri, en çarpıcı olanlarını çıkardım.
Kürt ayaklanmaları. Yani bölgede yirminci yüzyılın başından beri belli başlı Kürt ayaklanmaları, kime karşı ayaklanmışlar? Arkalarında hangi güçler varmış? Bazılarının arkasında bir güç yok. Kendi hani kendi güçleriyle ayaklanıyorlar. Ama sonradan mesela destek almaya başlıyorlar. Böyle şeyler de var. Şimdi bunları bir sayalım. Ben dokuz tane, on, onuncusundayız şu an, dokuzuncusundayız çıkardım. Tek tek başlıyorum. Koçgiri ayaklanması bin dokuz yüz yirmi yirmi bir İstiklal Savaşı devam ederken ama Sevr Anlaşması'nı imzalamış padişah. Ondan sonra bunlar da diyorlar ki Koçgiri ayaklanmasının ön ayak olanlar, ya bu Sevr Anlaşması imzalandı, biz de belki İngiliz belki Fransız mandasına gireriz. Ayaklanmışlar, ortada bırakılmışlar, bastırılmış. Şeyh Said ayaklanması, arkasında İngiltere olduğu gayet açık artık tarihi belgelerden bastırılıyor. Genç Türk Cumhuriyeti ordusu tarafından. Sonra İkinci Dünya Savaşı geçiyor. Mahabat Cumhuriyeti kuruluşu var. Mahabat Cumhuriyeti kuruluşu İran'da. Ee, arkasında kim var? Sovyetler Birliği var. Yani İran'ın bünyesi içinde bir Mahabat Kürt Cumhuriyeti kuruluyor. Birkaç ay sürüyor. Çok değil. Birkaç ay sürüyor ama Sovyetler Birliği tarafından kuruluyor. Sonra Birleşmiş Milletler kuruluyor. Birleşmiş Milletler kurulunca Birleşmiş Milletler'in aldığı bir numaralı karardır, biliyor musunuz? Bir numaralı karardır. Şey, İran'daki bu oluşumların, bir de Azerbaycan e, Cumhuriyeti kuruluyor. Bunların dağıtılması, Sovyetler Birliği bir anda anlaşma için çekiyor bunları şeyden, dağılıyor, bitiyor. İşte liderleri asılıyor filan, bu tür şeyler Mahabat yani. Üçüncüsü bu. Sonra bin dokuz yüz altmış birden altmış dokuza yetmişe kadar süren bir dizi Barzani, birinci Barzani ayaklanması deniyor buna. Burada Amerika, İran ve İsrail'in işbirliğini görüyoruz Irak'a karşı. Barzani'yi destekleyen, o zaman Molla Mustafa Barzani var. Mesut Barzani'nin şimdi babası. Ondan sonra onların bir şeyi destekliyorlar, destekliyorlar. Olmuyor. Olmuyor. Sonra ikinci Barzani isyanı diye geçiyor bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş. Burada e, yine Amerika, İran ve İsrail işbirliği. Tabii İran o zaman şahlık altında. Şimdiki gibi İslam Cumhuriyeti değil, şahlık yönetimi altında. Ondan sonra böyle bir ayaklanma var. Şimdi o ayaklanmaya ilişkin bundan sonra da birkaç tane size okuyacağım da. O dedim ya, müthiş bir hikaye anlatacağım size, onu anlatacağım. Şimdi e, şeyde e, Pehlevi tutuyor yetmiş iki yılında, bir de Moskova'ya gidiyor. Moskova'yla işte e, acaba ticari anlaşmalar yapar mıyız diye. Bunu bu Amerikan Başkanı Richard Nixon'ı çok e, kızdırıyor.
Kızdırıyor ve e, şey bir operasyon e, düzenlemeye karar veriyorlar. E, Ulusal Güvenlik Danışmanı o zaman Nixon'ın Henry Kissinger meşhur. Ona görev veriyor. Ondan sonra Barzani'nin e, iki elçisi şeye gidiyor. Biri e, oğlu İdris Barzani, bir, bir oğlu daha vardı. E, olmak üzere e, işte Washington'a gidiyorlar. Planlar kuruluyor. E, şey e, bunun çok daha ayrıntılarını söyleyeyim. Bu en son çıkan kitabım. Meraklısı için Orta Doğu kitabı. Bütün bu işlerin bütün ayrıntılarını bulabilirsiniz. Sadece Kürt işlerinin değil. E, oradan size bir kısa bölüm okuyacağım şimdi. Richard Helms, C I A Başkanı. C I A Başkanı Nixon Tahran Büyükelçisi atıyor. Operasyonu o yürütecek. Kissinger da işin diplomasi kısmında. E, tabii bu arada İran, İsrail ve Türkiye arasında artık eski gücünü kaybetse de bir Trident e, anlaşması var. Trident deniyor. İşte kargı. Üç, üç şeyli çatallı kargı anlaşması Türkiye, İsrail, İran düşünün. E, filan neyse. E, bunu şey yapıyorlar. Bunu şey de e, Molla Mustafa Barzani bu işe kendisini o kadar bağlıyor ki e, gelin diyor biz Barzani Kürdistan'ı kuralım burada da diyor, Irak'ta Amerikalılara diyor bunu, Kissinger'a diyor. E, kuralım ve elli birinci eyaletiniz olalım diyor. Belgeler var. Yani e, bir Kürdistan kurulsun Irak topraklarında, bu da Amerika'nın elli birinci eyaleti olsun diye Molla Mustafa Barzani şey yapıyor, e, öneriyor. E, şey okuyorum şimdi kitaptan, yani oradaki şey. Bu işte öneriye karşı. Buna karşın Kissinger, Helms'in yerine geçen C I A Başkanı William Colby'ye Kürtlere hiçbir şekilde bağımsızlık ya da özerklik sözü verilmemesi gerektiğini, bunun yalnızca Irak hükümetine, hükümetini devirmeye yönelik bir örtülü operasyon olduğu talimatını veriyor. Gizli operasyonla siyasi misyonerlik birbirine karıştırılmamalıdır diyor. Şey, Kissinger şeye, e, C I A başkanına. Aslında bu şeye çok benziyor. bin dokuz yüz yirmilerde de Londra e, Türkiye'deki saha ajanlarına, yani o zamanki Türkiye e, coğrafyasındaki mesela bir binbaşı Noel var. Binbaşı Noel e, Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuk, e, meşhur nutkunda da yeri olan bir ajandır. Türk, Kürtleri ayaklandırmaya çalışmış ama o zaman Londra da ona diyor bak sakın ayaklandır ama bağımsızlık sözü verme, bunları kullanalım diyor. Ya bütün ayrıntıları hem orada var hem de biraz şu Kürt kapanında var. Biraz size bugün kitaplarımdan bahsedeyim. Neyse, fakat bu plan işlerken yani e, Yeni bir e, ayaklanma planı İsrail'in, Amerika'nın ve İran'ın desteğiyle Irak'ta bir Kürdistan kurup Barzani'nin, Baba Barzani'nin hayaliyle onu Amerika'nın elli birinci eyaleti yapma şeyi. Tabii bu beklenmedik bir şey oluyor. Yani hep böyle bizde bir anlayış vardır ya, efendim bak gördünüz mü ne planlar yapmışlar. Ya o planların çoğu boşa çıkar. Arada pek çok insan ölür. O planların başarıya ulaştığı da pek görülmemiştir. Ama bizde böyle e, bak işte ne planlar kurmuşlar üstümüze kardeşim, adam o planı engelle, zaten öyle oluyor. Neyse, devam ediyorum. Sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin beklemediği bir şey oldu. Cezayir'deki bir OPEC toplantısında, yani petrol ihracatçısı ülkeler toplantısında İran ve Irak anlaşıyor bir anda. Fransa'dan bağımsızlığını kazanması arkasından Moskova'ya yaklaşan Cezayir'in devlet başkanı Huari Boumediene, Saddam Hüseyin'i altı Mart yetmiş beşte masaya oturtuyor, anlaşmayı imzalatıyor. Yoksa devrileceksin diyor. Tahran bir anda Barzani'ye verdiği bütün desteği durduruyor. Fişini çekiyor adeta, fişini çekiyor. Bu İran üzerinden İsrail desteğinde, İsrail İran üzerinden silah sokuyor o zaman şeye. Onun da kesilmesi anlamına geliyor. Barzani çok kızıyor. Yani e, büyük bir hayal kırıklığı içinde. Aynen bugün Suriye'de işte S D G'nin, P K K'nın duyduğu hayal kırıklığı gibi ortada kalıyor, oturuyor. Gerçekten trajik bir hikayedir. Oturuyor Kissinger'a on Mart bin dokuz yüz yetmiş beş tarihiyle. Bu Amerikan belgelerinde hepsi var, açıklanan belgelerinde. O sırada da beraberinde iki yüz bine yakın kişiyle Irak'a saldırmama sözü verme şartıyla İran'a sığınmış durumda. Yani İran'dan destek alıyordu ya, İran desteği kesti ama bir daha Irak'a saldırmayacaksın bu anlaşma sürerken diye şey yapıyor, söz veriyor İran'a, oraya iki yüz bin kişiyle sığınmış durumda. Tahran yakınlarında bir kampta tutuluyor kendisi de. Bu mektubunda yok ediliyoruz diye yakınıyor Kissinger'a. Bakın aynen şunları söylemiş. Barzani Kissinger'a yazdığı mektupta bin dokuz yüz yetmiş beş. Ekselansları, Amerika Birleşik Devletleri'ni kendilerini siyasetinize adayan halkıma karşı ahlaki ve siyasi sorumluluğu olduğu hissi içindeyim. Kissinger ne diyor biliyor musunuz cevap olarak? Hiçbir şey söylemiyor. Cevap vermiyor. Mektubun varlığı ancak C I A'nin örtülü operasyonlarının mercek altına alındığı ve otuz bir Ocak yetmiş altıda yayınlanan bir meşhur Pike raporu var kongrede. Araştırmaları sırasında ortaya çıkıyor. Pike raporu Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürtlerin davasıyla ilgisi olmadığını, sadece Irak hükümetini zayıflatmayı amaçladığını, İran'ın Irak'la anlaşmasıyla projenin durduğunu da kayda geçiriyor. Yani ne Kürdistan kuruluyor Amerika, İsrail ve İran desteğiyle o zaman, ne Amerika'nın elli birinci eyaleti oluyor. Molla Mustafa Barzani kaçıyor İran'da, akciğer kanserine yakalanıyor dertten. Ve e, Kissinger'ın yetmiş altı seçimleriyle yönetim dışı kaldığı yetmiş dokuz İslam devrimiyle de Şah'ın Amerika Birleşik Devletleri tarafından kaderine terk edildiğini gördükten sonra bir Mart yetmiş dokuzda vefat ediyor. Virginia'da, Amerika'da Mayo Kliniği'nde. Nasıl? İlk defa olmuyor. Yani ilk defa değil. Şimdi tarih kendisinden ders almayanlar için tekrar eder. İşte bu Suriye'de S D G'nin, P K K'nın yaşadığı budur. Bakın size bin dokuz yüz yetmiş beşten örnek verdim. Devam ediyorum ama bu beşincisiydi. doksan birde, doksan birde tekrar e, Amerika Birleşik Devletleri'nin şeyiyle hani birinci Irak, e, birinci, e, Irak Savaşı, Amerika'nın Körfez Savaşı. Ondan sonra orada yine, yine Barzaniler, bu defa oğul Barzani ayaklanıyorlar. Amerika arkanızdayız diyor. Olmuyor. O da olmuyor. doksan altıda bir daha oluyor. Bir daha ayaklanma. Arkanızdayız. Silah, şey ne, ne destek verirse verilsin bastırılıyor Saddam Hüseyin tarafından. Ne oluyor biliyor musunuz? Ee, beş bin kadar kişi bu ayaklanmaya katıldığı Saddam tarafından e, isim listesi Amerika'ya verilen, bunlar kaçırılıyor İncirlik Üssü üzerinden. E, Pasifik Okyanusu'nda Guam adasına, Amerika Birleşik Devletleri Guam adasına kaçırılıyorlar, orada yaşasınlar diye. E sonra e, bin dokuz yüz doksan dokuzda e, Abdullah Öcalan'ın yakalanması işi var. Nasıl yakalandı Abdullah Öcalan? Yani hani bir şey yapabiliyorsunuz değil mi? Yani hatırlayabiliyorsunuz, daha çok yeni. Amerika Birleşik Devletleri ile Milli, yani C I A ile M I T'in ortak operasyonuyla e, Kenya'da, Kenya'daki Yunanistan Büyükelçiliği'nin çıkışında çıkartılarak oradan yine bir kumpasla çıkartılarak yakalandı, Türkiye'ye getirildi. İmralı cezaevinde o gün bugündür e, duruyor Abdullah Öcalan. Şimdi hani terörsüz Türkiye sürecine yardımcı olacağım diyor. E bunu da Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği içinde Türkiye yaptı. Yani P K K ayaklanması Türkiye'ye karşı başladı. E, Amerika Birleşik Devletleri de terörist ilan etti onları ve e, Öcalan'ın yakalanışı da Amerika Birleşik Devletleri sayesinde oldu. E, ve şimdi bu Suriye'de S D G işi. Artık tekrarla, tekrar etmeme gerek yok herhalde ne olduğunu. Görünüşte kağıt üzerinde e, terörist saydığı P K K'ya, Y P G'ye karşı hani onlarla işbirliği yapmamak için bu S D G'yi Suriye Demokratik Güçlerini iki bin on beşte kurdurdular. on yıldır, on yıldır arkadaşlar eğitim, e, silah, koruma, her türlü desteği verdiler. Ha, bir ara S D G ne dedi? Bizim yüz bin kişilik ordumuz var, gördük.
Gördük. Arap aşiretleri onlarla beraber de onlar da terk ettiler. Ve şimdi Amerika bizi niye terk etti? Amerika kendi çıkarına bakıyor. Arkadaş, senin çıkarına bakmaz. Senin gözünün yaşına da bakmıyor. Ha bunu şeyde de gördük bir ölçüde. Venezuela işinde de gördük. Bak İran örneğini verdim. Venezuela örneği de var. Yani orada mesela Machado diye bir şey vardı. E, muhalefet lideri. E, Amerika'nın adamı görünüyordu. Kendisini İsrail'in ve Amerika'nın adamı olarak satıyordu. Buna tuttular, Nobel Barış Ödülü de verdiler. Ve e, iktidar devrildiğinde, değiştiğinde Venezuela'da Amerika'nın kendisini iş başına getireceğini düşünüyordu. Ne oldu? Ne oldu? Gitti bir de şey için, e, yaltaklanmak için Trump'a Nobel ödülünü hediye etti. O da ha, iyi filan şuraya koy dedi. Ne oldu? Şimdi bir konu, hani kendinize, önce kendinize güveneceksiniz. Kendi, kendi halkınıza güveneceksiniz. Ha tutup başka dış şeylerle, desteklerle bir işi yapmaya kalkarsanız dış destekler sizin çıkarınıza değil, öncelikle kendi çıkarına bakar. Ya Amerika Birleşik Devletleri'nden daha kaç defa, yani Kürt hareketleri Amerika Birleşik Devletleri'nden, İsrail'den daha kaç defa kazık yiyecek ki, ortada bırakılacak ki bu konunun böyle bir şey yapamayacaklarını anlasınlar. Yani böyle bu yolun yol olmadığını anlasınlar. Ama her seferinde e, bu iş tekrar e, ediyor. Şimdi burada terörsüz Türkiye süreci, dediğim gibi e, bu Erdoğan-Bahçeli görüşmesinde bu konunun da ele alındığı e, ortada. Nereye doğru gidecek? Yani DEM Parti meclis çalışmalarından bu yüzden çekilecek mi? Yani Nusaybin'e giderek yaptıkları isabetsizliğe bir de işte Rojava'ya gidiyoruz diye Suriye'ye geçerek mi yapacaklar? Her türlü kışkırtmaya açık olduğunu e, bile bile filan. Ya bütün bunlar Ankara'da şu anda soru işaretleri ama ortada olan bir tek şey var. Dünyanın bu bölgesinde de başka bölgesinde de Amerika'ya güvenerek kendi devrimini yapmak isteyenler feci şekilde ortada bırakılıyor ama ne oluyor biliyor musunuz? Arada pek çok insan ölüyor. Pek çok insan oluyor ve geriye dönüp baktığınızda maalesef yok yere e, diyorsunuz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.